Volkswagen bayideyiz. Hulusi Hocam, beğendin mi Taigo'yu?
Taigo güzel olmuş. Yani B-Cross Polo'nun e, yerden biraz yükseği, hacim olarak daha geniş diyebilirim ama bagajını çok beğendim.
Biraz yükseği.
Çok büyük bir bagajı var. Bu style donanım paketi, cam tavan var. Life ile Style arasında çok uçurum fark olduğunu düşünmüyorum. Tam incelemedim donanımlarını ama adaptif sabitleyici, hayalet ekran, dijital klima onda da vardı, dokunmatik panel.
Evet.
Şurada şarj, micro U S B şarj gözleri var. Anahtarsız çalıştırma, park sensörü, start stop, bu yeni nesil ışıklı D S G vites topuzu. El frenini <clears throat> dijital yapabilirlerdi.
Ya, elektronik olabilirmiş, evet.
Şu biraz e, alçakta, o çok hoşuma gitmedi. Yükseklik ayarı yok.
Yükseklik ayarı yok, evet.
Hani ileri geri var ama şuradaki saklama alanı biraz küçük. E tabi segmentine göre ama koltuk e, çok rahat. Yani koltuğun yanal destekleri kesinlikle
Yanal destekleri güzel. Şu sürücü koltuğunda bile Isofix bağlantıları var burada.
sarıyor. Bu arada Life paketinde e, far sensörü, yağmur sensörü, ön arka park sensörü e, standart geliyor. Hız sabitleyici, hayalet ekran, dijital klima, yine anahtarsız çalıştırma. E, bunlar standart olarak geliyor. Onu biliyorum. Işıklandırmaları L E D.
Karartmalı dikiz aynası.
Yine L E D ışıklı ayna cepleri var. Kol tutamakları yok. Hiçbir tarafta yok.
Evet, o dikkatimi çekti. Sanki tavan da arkada biraz şu cam tavandan dolayı orada bir alçalıyor.
Şu an kendime göre ve rahat pozisyonuma göre ayarlayayım. Tabii benim rahat pozisyonum biraz çok rahat ama
Dersiniz tabii boyun bir doksan olunca sıkıntı.
benim rahatıma göre buradaki pek rahat edemez.
Aslında fena değil. Yani bir doksanlık bir adam için sen arkada.
Tavanı iyi. Tavan yüksekliği iyi. Fakat diz mesafesi tabii ki çok benim boyumdaki bir insanın arkasına çok rahat birisi oturamayacak gibi görünüyor.
Ama şu şaft ve şanzıman tüneli bu çok yüksek. İki kişi çok rahat yolculuk yapabilir. Şurada yine U S B bağlantıları, aux bağlantısı, şey, U S B bağlantıları burada mevcut. Kol dayama yok. Koltuklar da yatırılıyor arkadaşlar. Bagaj, bagajı çok geniş.
Yükleme alanı bayağı büyük. Saklama gözü yapmışlar. Steplerimiz var. Geldim.
Yukarıdayız ama yukarıdayız. Tamamdır, teşekkür ederim.